Oo.
Yalan yalan oğlum, kız değil ki. Şimdi erkek çıkacak, kandırıyorlar oğlum böyle. Bak demedim mi?
Adam biliyordum.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Bir dakika bekler misin? Bir şey sorabilir miyim?
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Merhaba abla.
Merhabalar.
Seni annene şikayet edeceğim oğlum, bittin sen.
Ananı s**eyim lan, bebe geldi. Bu bebe şey yapıyor, bebe taşak geçir bak bak.